Pazarlarda aynı ürünü farklı fiyatlarla görebiliyoruz. Hatta fiyatlar arasında oldukça yüksek farklar var. Aynı ürünün farklı fiyatlarla satılmasının aradaki aracı sayısı ve satıcının fiyatı belirleme keyfiyeti dışında izahı yok. Satıcılar her ne kadar nakliye masraflarını ileri sürerek fiyat farklılığına mazeret uydursalar da aynı ürünün farklı fiyatlarla satılmasının gerekçesi olamaz. Tüketici bilinçli hareket etmeli. Pazarda iyice dolaşmadan, araştırmadan ve pazarlık etmeden ürünü almamalı. Piyasaya bakıldığında market ve manav fiyatlarının pazara göre daha yüksek olduğu görülmekte. Pazarda satıcıların alış fiyatlarına göre makul bir kar marjı ile satış yapması sağlanmalıdır. Belediyeler zabıta marifetiyle pazarlarda fiyat ve etiket kontrolünü sürekli yapmalı, fahiş fiyat uygulayan pazarcılar hakkında gerekli idari para cezaları verilmelidir. Tüketici ürünlerin fahiş fiyata satıldığı yönünde bir şüphesi varsa E-Devlet uygulaması üzerinden Ticaret Bakanlığı bünyesinde bulunan Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na ya da Alo yüz yetmiş beş tüketici hattına ihbarda bulunabilir. Sorunun çözümü adına hal yasasının bir an önce çıkartılması ve stratejik derinliği olan ürünler hakkında hassasiyetle üzerinde durulması, standartların belirlenmesi gerekir.